Biz burada otuz yıl oldu buraya dükkan açalı, Özkonyalı kardeşler bir de salonu. Mağduriyetimiz bizim burada şimdi sosyal medyada çıkan hadiselerden dolayı tekrar biz bir açıklama yapmak zorunda kaldık. Biz burada davamız Yargıtay'da bizim davamız bekliyor. Allah nasip ederse on altı Şubat'ta duruşmamız var. Ondan sonra netlik kazanacak. Tekrar yani tekrar bir keşif isteyeceğiz. Keşif gelecek. Ona göre o, o keşif geldikten sonra netlik kazanacak. Ama biz burada mağduruz. otuz yıldır biz buraya bir emek verdik.
Siz otuz yıldır buradasınız. Burası sizin tapu yeriniz aslında.
Tabii canım, tapulu devlet, Milli Emlak'tan biz burayı bir vatandaştan aldık. Bir de Milli Emlak'tan paramızla iki bin yılında yedi daire parası yatırdık buraya.
Şu anda sadece Antalya değil, Türkiye'nin de gündeminde aslında. Yani birçok yerde ulusal basına da düştü. Yani burada aslında yol yapılmamasının sebebi siz gösteriliyormuş gibi, size tepkiler varmış gibi. Hani bu konuyu biraz daha...
Yani o öyle bir şey yok şu anda. Biz mağdur, bizim dosyamız Yargıtay'da olduğu için biz bekliyoruz. Yargıtay ne karar verirse, mağduriyetimizi giderirse ondan sonra biz de belli bir on beş gün gün isteriz. Ondan sonra boşaltırız. Yolumuz açılır. Köprümüz yapılır yani.
Ya sizin burada aslında çıkmama gibi diren, yani direnme durumunuz yok. Veya çıkmama gibi değil, tam tersi aslında siz var olan hakkınızın korunarak.
Bizim hakkımızı aldıktan sonra bizim kimseyle bir alıp veremeyeceğiz bir şey, herhangi bir şeyimiz yok. Hakkımızı aldıktan sonra dev, karayollarına bir müddet isteriz. Dükkanımızı boşaltırız, teslim ederiz onlara. Emekli bir adamım, başka bir şeyim yok. Emekli bir adam ne yapacak başka? Dört tane çocuk var evlenecek. Üçü hazır asker yani. Ya bu önce iki bin on sekizde bu kamulaştırma yapıldı yani. O zaman belli bir bedel biçtiler. Biz düşük bedel düşük olduğu için biz almadık. Ondan sonra karayolları bizi dava etti. dört yüz elli lira mıydı? Öyle bir şeydi yani. dört yüz elli mi beş yüz mü? Şeyi, karkas parası hariç yani. Buranın bir, normal bir rayiç bedeli vardır. Onu, onu göz önüne alarak mağduriyetimizi gidermek için o başka biz herhangi bir şey, şey yapmıyoruz yani. Mağduriyetimizin gidermesi yani.
Peki ben son olarak şunu sorayım.
Ha.
Size tepki gösteren Antalyalılara ne söylemek istersiniz? Durumu anlattınız aslında. Baştan sona anlattınız. E, kendinizce mağduriyetiniz var. Onun giderilmesini istiyorsunuz. Yani konuyu bilmeyenler için, Antalya için ne söylemek istersiniz?
Yani Antalya için bizim kimseyle bir şeyimiz yok. Herkes bizim durumumuzda olsa, aynı konumda olsa ki onlar, o konuşanlar boşaldır mı yani? Aynı durumda olsa. Biz mağduriyetimiz gittikten sonra biz kim boşaltacağız yani. Yani ben kırk beş yıldır bu mesleğin içindeyim. seksen, seksende başladım Çallı'da. Bu burada burada bitecek. Noktayı koyacağız yani.